Bence şu an bizim sektörde yapılmış en iyi komedilerden biri.
Film çok güzeldi, çok komikti, çok bizdendi ve çok eğlenceliydi.
Olağanüstü yani. Zeki, Metin, her şey geride kaldı. Artık bu ikili var. Muhteşemler.
Yani uzun zamandır ne bu kadar çok güldüm. Oyunculuk her şeyle o kadar keyifli bir film olmuş ki. Hakikaten Türk sinemasına çok çok önemli katkısı olacak.
Çok eğlendim. Aksiyon dolu, harika oyunculuklarla dolu çok güzel bir filmdi. Güldük. <laughs> Harikaydı.
Senaryosuna bayıldım, rejisine bayıldım, oyunculuklarına bayıldım. Bence mizahta bir devrim. Türk mizahında çok, özellikle sinematografik anlamda bir devrim. Çok yeni bir mizah, çok modern bir mizah ama çok da yerli bir mizah. Bu beni çok sevindirdi yani. Bu coğrafyaya ait bir mizah. Kıskandım.
Çok eğlenceli bir film olmuş. Gülmek garanti diyorum. Çok sıcak bir hikaye, çok eğlenceli.
Güle güle izledik yani. Ben zaten güldüğüm insanlar da Ahmet de Murat da. Ama burada başka insanlar da keşfettim. Benim de hoşuma gitti yani, başka oyunculara da böyle acayip yükseldim.
Uzun zamandan beri bu derece kaliteli bir komedi filmi izlememiştim. Çok keyif aldım.
Kadro çok mükemmel, senaryo keza öyle. Çok eğlenceli bir film. Kaçırmayın derim. <laughs>
Nefis bir çete olmuşlar. Aralarında olmak istedim vallahi, çok müthiş eğlenmişler. Eğlendiğin zaman zaten geçiyor ve harika oluyor.
Çok eğlenceli bir film. Yani çok güldük. Gelen herkesin de çok güleceğini, çok eğleneceğini söyleyebilirim. Çok başarılı bir film.
Ahmet Kural'la Murat Cemcir her zaman gibi harikaydı. Herkese tavsiye ediyorum. Çok güzel bir filmdi.
Salonda da tepkiler çok güzeldi. Kahkahamız bitmeden diğer böyle espriyi kaçırıyorduk kahkahanın uzun sürmesiyle. Çok güzeldi.
Bayıldım filme, gerçekten çok güzel, çok başarılı. Tüm ekibi kutluyorum. Gerçekten çok güldüm.
Harikaydı. Bir ara bir şey olacak zannettim yani. Çok net. Çok net. Ben nefes alamadım. Gülmekten katıldığımı hissettim. Bu ekip muhteşem.
Son zamanlarda yapılmış en güzel Türk filmi. Gerçekten en güzel. Ve kahkahaya boğulduk. İnşallah herkes de bu şekilde izler.